Selam dostlar herkese. Saçın, sakalın, her şeyin birbirine karıştığı rahat bir <laughs> ortamdan hepinize kamerayı açıyorum. Açıkçası bu kullanmış olduğum oda şu anda bizim evde kullanılmayan bir oda olduğu için ve geniş de olduğu için burada takılıyorum. Kendi ortamımı kurmaya çalıştım. Bu şekilde de işte video falan çekiyorum. Ee, şu anda birkaç bilgi vermek istiyorum. Hızlı olmam gerekiyor çünkü bir yirmi dakika içinde bir e, hocayla birlikte e, benim kurs aldığım, eğitim aldığım, mentörlük aldığım o hocalardan bir tanesiyle genel olarak değerlerimi falan göstereceğim. Reklam değerlerimi, harcamalarını falan. O yüzden de çok fazla bir vaktim yok. Bu videoyu yapıp daha sonrasında o değerleri gösterip hemen hızlı bir YouTube e, kapağı hazırlayıp yollamayı planlıyorum. Onun dışında yeni ürün nasıl gidiyor diye sorabilirsiniz. Şu anda üç kişi olarak bir e, yeni ürüne girdik. Evcil hayvan kategorisinde. E, açıkçası dürüst olmam gerekirse kenelere karşı bir ürün. Şu anda reklamını görürseniz e, biz olabiliriz diye düşünüyorum. E, lakin şunu eklemek istiyorum. Eğer zaten biz bu üründe başarısız olursak, ki onun içinde bir iki gün daha var. Ondan sonrasında tüm detaylarıyla, çıplaklıklarıyla paylaşmayı planlıyorum. Şu anki veriler aslında kötü değil. Ee, sepete eklemi çok yüksek. Ee, yirmi iki kişi sepete eklemiş. Ee, üç nokta elli dört oranında bir sepete ekleme oranı var. Bu çok iyi değil ama çok kötü de değil. Yani bir ışık var, potansiyel var, bir ilgi var ürüne karşı. Lakin e, ulaşılan ödeme kısmında da on kişi var. bir nokta altmış bir küsür bir e, oran olması lazım. Lakin ulaşılan e, ödemelerin tamamlananı yok. Yani sipariş gelmedi. Bu demek oluyor ki insanlar büyük ihtimalle güvenle alakalı problem duydu diye düşündük. Instagram'ı bayağı güzelleştirdik ve gereken kısımları hallettik. Açıkçası o güven unsurunu kaldırmaya çalıştık. Büyük ihtimalle maliyet e, kalemlerimizi çıkardığımızda karı da çok düşük kalmaması için bir fiyat belirledik. İlk başta dokuz yüz doksan dokuzdan başladık. Şu anda altı yüz kırk dokuzlara kadar indik. E, açıkçası çok büyük bir kar da bırakmıyor. üç yüz T L'lik bir kar bırakıyor aslında. Lakin bizim görmek istediğimiz şey bu ürün e, fiyatını düşürdüğümüzde gerçekten siparişe dönecek mi? Zaten biz kar etmeyeceksek, lakin ürün fiyatını düşürdüğümüzde sipariş aldığımızı görüyorsak diyeceğiz ki bu karlı bir sistem olmayacaktı. Ürünün ölçeklemesini yaptık. Talebini gördük. Talep vardı lakin bizi kurtarmıyordu. Bunu da üç dört günde görmüş olduk. Çıktık, görüşürüz diyebileceğiz. Ee, amaç şu, amaç o şu anda. Açıkçası böyle olacak gibi gözüküyor. Ee, bir iki güne dediğim gibi belli olur. Onun dışında ben tekrardan kendi E, yazlık ürünlerimi çoğaltmaya başladım. Ona da bir odaklanmaya başladım. Şu an ekip olarak iyi gidiyoruz. Hızlı. Gerçekten <laughs> hız, hız var şu anda yani. E, canavar gibi herkes. O yüzden çok iyi ama eksiklikler var. Bazen çok şeyden e, atlayabiliyoruz. İletişim eksiklikleri de oluyor. E, lakin bunu da ilerleyen zamanlarda çözeceğiz diye düşünüyorum. E, bugünlük videoyu burada kapatacağım. Çünkü dediğim gibi bir yoğunluk var. E, sonuçları da bir iki gün içinde ekrandan paylaşmayı planlıyorum. O zamana kadar herkes e, saç sakal karışmadan <laughs> kendisine iyi baksın. Kolay gelsin.